Yerleştirildi.
Deniz solunda.
Bıçak atacaktı oç.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Yük kalmadı.
Geri geri geri.
Panik oldum. Susun susun.
Kırın hemen.
Bana bıçak atacaktı, görüyorsun değil mi? Bu arada adamı haritada gördüm.
Ben de öyle gördüm.
Oraya elim
Tamam.
Diğer piç burada olabilir.
Ay! Yukarı pusmuş, dikkat edin.
Sizin arkadaş yok
Benim ağzıma geldi.
Son 30 saniye.
C girdi. C kuruyor. Deniz onu alırsanız çözersiniz.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Efta.
Çöz çöz çöz.
Bir uzuna bakacak uzundan gelecek.
Dur geldim geldim, bekle bekle.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
C'de düşman görüldü.
Hop yukarı.
Yeah, çok iyiydin. Eline sağlık.
Eyvallah.
Kim var biliyorum, şu kenara gidebilirsem.
Ayakta kalan son oyuncu.
74 vurdum Killjoy'a.
Geldim.
Hah.
Dikkat.
Save'de. Param var ama.
1 S7 operatör low.
Hadi biraz hareket.
Operatör çok low. Amına koyayım Deniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum tepedeymiş.
Tepede tepede.
Fark etmedim ya.
Gidem.
Çıkamadım çıkamadım.
Mühendis indi.
Double door'da da biri vardı, orada da vardı.
Hiç can vermediyse 126 vurdum amına.
Değişken silindi.
Helal.
Aldım.
Operatör düştü.
Bekle daha var operatör. Zıplatacağım konuyu çok fena. Ananı sikeyim.
Hadi be.
Spike bizde mi?
Evet. Phoenix Armorsuz. Var değil Spike oğlum bizde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bizde mi Spike bilmiyorum.
Son 30 saniye.
Aa B'de Spike.
Spike yerleştirildi.
Killjoy'un saçma sapan şeylerine takılacağım şimdi.
Heal var mı?
Oo.
Dönsek mi? Deniz?
Keşke hıyar atabilsem aynen.
Dikkat.
Dönmelik durum var mı?
Var.
Çok heal atmak isterdim kanka.
B'ye mi giriyoruz?
Fake verdim, fake fake. Adamlar şu an beni benim içinde arıyor.
Yürü git.
Onu vurdum da ötekini vuramadım.
Spike ortada düştü.
İki kişi gelmişler ya.
Bir düşman kaldı.
Karşımızda kimse kalmadı.
Tamam.
Ah. Dolduruyorum.
Taret gitti.
Bitti gitti. Dikkat. Dolduruyorum.
Kaçınılmaz.
B'de düşman.
Baya baya öldü.
B'de düşman var.
Heal.
Orada kal.
Acil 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 acil.
Nereye giriyoruz?
Heal heal.
İyileştiriyorum.
Spike bende. Sana vereyim mi Spike'ı?
Ver ver bana.
Dolduruyorum.
Odin kullanabiliyor musun? Odin kullanabiliyor musun?
Şurası. Dolduruyorum.
Toprağa dön.
Öldü kanka, istiyorsan vereyim.
Odin.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Mühendis indi.
A gidiyorum, A gidiyorum.
Bir düşman kaldı.
Hepsinde Odin var.
Bok yedik amına koyayım. Oğlum kanka. Helal lan. Al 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 şey.
Geliyor. Kaçın bence.
Niye bekliyorsun?
Kaç lan kaç kaç kaç. Ananı. Sova ultim var kanka. Şuraya bir ulti desem mi acaba? Şuralara falan.
Bir düşman kaldı.
Aa, ha, tamam tamam öldü öldü öldü. Oğlum hadi lan aldınız lan bunu. Sova sen de arkalamaya çalış.
Panda.
Oh, arkamı dönemedim be.
Dikkat. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Al Odin'i.
Spike aldım.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Hop yukarı.
Ay hayat ne yapıyorsun?
Dolduruyorum.
Dön.
Görüş kısıtlanıyor. Burası.
Kur kur.
Son 30 saniye.
Spike yerinde.
E ben seninle konuşuyorum ama sana gitmiyor. Gelsene geri.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gel gel.
Side. Solunuza bak, arkanıza bakma.
Girdi. Abi geldi.
Spike C'de düştü.
O.
A'da biri var da.
Tamam gidin yardıma gidin. Abi. Killjoy koşman lazım. C'ye koşman lazım.
Burada adam var.
Bir düşman kaldı.
Jett burada.
Gizem'in burada, Gizem'in burada.
Ha tamam A'da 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 A'da.
A'da, A'da.
Jett burada. Ses verip oyalayayım mı burada?
Tamam aldık aldık.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Tam arkasından git sen. Arkasından ses ver kork.
Tam ses vererek gidiyorum.
Tamam geliyor geliyor tamam.
Tamam.
Hadi biraz hareket.
Yerini gördünüz.
Solda orada kanka orada.
Hop.
Odin'i var, dikkat et.
Helal be.
Ben nereye?
Of, operatör varmış.
Kanka Odin'le sıkarken zoom aç.
Operatör var jetlerinde, dikkat et.
Tamam. Koptu sıkma.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike B'de düştü.
Operatör var onda. Gösterme.
Operatör o. 100 can.
Operatör o.
Aa.
Tek tabanca.
Hı?
Helal.
Ah geldi. Lan uzun da gelebilir.
Deniz. Long geldi.
Bir düşman kaldı.
Aa tamam aldık aldık. Güzel be bu kadar.
Saldıranlar kazandı.